Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizle birlikte gördüğünüz gibi uçan adalar atladık. Yanımda Happy kardeşim var. Hoş geldin Happy abi.
Hoş buldum kardeşim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi atladık buraya. Şöyle hemen bir kişi vurduk.
Çok
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda
Şuraya adam atladı
Marked a
Happy dostum var.
beyefendi.
location.
E nereye tam olarak? Geliyorum hemen. Sağ tarafa kaçıyor.
Çok iyi.
Aydım. Önüm var. Tamam, ben de buradan birini baydım.
Bir baygın da benden.
Hemen kas küçüğü çekelim. M dört alabilir miyim? Tamam, güzel arkadaşlar, güzel başladık. Hemen oynayalım bu tarafa. Gel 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 gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Şurada.
Marked a location.
Duydum.
İki. Kitleyim ben.
Ay, kit atayım mı?
Var bende.
Tamam, M dört var ama mermisi yok. Üstüm tepe tepe.
Watch out!
Şurada.
Ne yapıyor lan bu deli?
Ne yapıyor lan?
Tepede değilmiş.
Buraya nasıl gelmiş?
Ne bileyim, Allah'ın delisi.
<laughs> Tepede.
O tepeye oynanır bu arada, fazla iyi
Marked a
Pencere var.
değiller.
location.
Hayır hayır hayır.
Marked a location.
Pencere var.
Hayır, kalkan attım ama ya. Aha. Ya tek attı erkek.
Erkek ya.
Kit ister misin beyefendi?
Soldan arkadaş da geliyor. Var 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 var.
Burası çıktı.
Ananı avradın. Ay yapma be.
Çıkalım mı?
Yapma be. Yok yok. Neyse arkadaşlar beş killimiz var da oğlum bitiremiyordu adam. Öldürme lan. Ya Faruk. Faruk benim sinirimin ayarları yönüyle sen bittin Faruk. Tamam. Neyse arkadaşlar güzel.
Rozhok dolu.
E, Rozhok dolu mu geliyorum sana? Karşı mı?
Evet evet. Oradan Uzi sesi geldi.
Nasıl tam olarak yerini söyle, gidiyorum onlara.
Kaç kişi bilmiyorum. Şu karşıda işte ses geldi ama nerede bilmiyorum
Watch out!
Tık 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 arabayla gidiyorlar tık.
tam.
Oy Rezon yürü git. Durdu mu onlar acaba? Onları bir vuralım ya. Hem lootumuz iyi olur. Tepede. Ha tekmiş.
Çok iyi be.
Kan kusuran on iki. <laughs> Adamın nike bak Allah'ım.
<laughs>
Aha. Alt killimiz oldu. Tamam, Toros'u burada. Gel Happy kardeşim gel. Tamam arkadaşlar güzel başladık bu arada. Sağa bakmaya gerek var mı? Araba durmuştu.
Bakalım.
Aa.
Şurada şurada. Arkaya vur.
Ay o gidiyordu ha. İyi ki vurdum onu.
<laughs> Bir tane S vurdum ben.
Havada vurdum.
Ee, burada iki tane e-sporcu var. Bir tane daha e-sporcu var.
Yedi. Üf, full H S diyorum ya.
Korkudan kalkanın kullanın.
Korkudan demeyelim de refleks diyelim. Erkek. Pardon pardon, gel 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 gel, kendimizi kaptırmayalım.
Allah Allah.
Gel. Aa araba araba. Dalsana ona, oyna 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 oyna. Gel kullan gel. Durdular. Bak düzgün kullan ha. Yediler baya.
İn burada, in burada.
Allah Allah. Ya sen nesin ya? Ya oynuyor bu çocuk bu oyunu ya.
Lan no bir miyiz?
Hadi gidelim.
Bana.
Tamam bas. Aa bir dakika yetişir miyiz lan şeye? Lan bas. Altın kutuya geçelim. Bas uçalım direkt hemen hemen hemen. Uç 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 hadi. G S verdi yok.
Allah Allah.
Jinx verdi bana. Şans ya oğlum sal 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 bence direkt şeye gidelim. Ne diyorsun? İlk ben de şimdi bence şey verir bana. J S verir.
Aynen.
Sana da gel, sana da bence şu sniper verir. Ya ananı avradını ya.
<laughs> Şunun canı az beyefendi. Şunu bir vursanıza.
Çatış çatış sen e, hemen
Rica etsem.
Marked a
vuruyorum.
Canı bir.
Nerede?
location.
Vurdum vurdum. Çok teşekkür ederim.
İyisin. Bir tane daha geldi. Şuna da bir e, maalesef öldüm beyefendi.
Bizim vurdu mu?
Marked a location.
Aa çok üzüldüm. Bu arada parayı ben aldım ha. Adam arasana sen bizi aşağıda ama ölmeden. Aha adam.
Faruk Bey ne yapıyorsun?
Vururum ben bunu ha.
Sen, sen aklına koyduğun her şeyi yapabilecek bir insan.
Vurdum. Yemin ederim var ya.
Tamam bu kadar.
Ya ya yapma yapma.
Ya erkek ya.
Burada biri daha var. Dur şunu vururum ben. Bu arada karakter çok güçlü. Oğlum iki tane yiyor. Baba kaçıyor bak. Gel buraya senin belanı.
Allah Allah.
Vurdum. Ya oğlum karakter çok iyi. Allah çarpsın çok iyiymiş bu karakter. Ulti atıyorsun, adamın yanına yaklaşıyorsun.
Sen daha iyisin bebek.
Ya.
Bu gay mi?
on beş kilim var, atladım. Neredesin? Sana geliyorum. Gruba gelebiliyorsun değil mi? Lan. Lan bağlantısı koptu lan. İnşallah gelir. Bak şimdi arkadaşlar. Murat Serdar mı? Ya yapma be. Kardeşim yapmayın be. Aa gittiler ya, gel gel. Lan Happy. Ay belamı şey yaptılar oğlum. Oğlum Happy'ye ne oldu lan? Lan. Aa! Ya arkadaşlar. Neyse biz bir maç daha deneyelim. Happy ile Happy gelir şimdi, bir maç daha deneyelim. Let's go arkadaşlar. Burada mal gibi öldük.
Lokman ver oğlum müziği.
Allah Enes abi ver, sen lokmasın tamam mı Enes abi? Ver müziği bakayım. Abi işte. Enes abi kasım nasıl abi? Bak bak. Aa!
Bak çok iyisin ha.
Spora gideli üç gün oldu abi. Spora ilk kez giden Efe'nin Spadu eşgal. Şuradan bir silah bulduk mu? Ulan sen ne çıplaksın lan? Allah Allah.
Ee, ben fakirim.
Allah Allah arkadaşlar.
Arkadaşlar destek için eğer like bir kıyafet.
Oy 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 arkadaşlar Scar buldum.
Gördü mü?
Gördüm. <laughs> Gördüm. YouTuber olacak artık kendisi.
<laughs>
Şurayı hemen temizleyelim bir.
Çok iyisin.
Çatıda biri var. Onu da vuracağız şimdi.
Ha, bir nakları var. E, şunun nakını da bir elleyin.
Sanırım ikisi bitti. Hemen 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 hemen. Hemen bunu da aldık. Arkadaşlar güzel başladık. Böyle gidelim hızlıca ilerleyelim. Bence ortaya oynayalım. Çünkü şu sağda araya girdiğimizde direkt ölüyoruz. Katlıyorsun değil mi? Bana bak A F K da var.
Tabii beyefendi. Şurada da bir tane e, beyefendi.
Marked a location.
Aldım aldım aldım.
Aldınız ona. Çok iyisiniz beyefendi.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Allah Allah, kafayı yemiş. Şu yukarıda birileri var. Onları bir vuralım. Yani...
Çok iyisin. Ya çok iyi.
Ay okey. Canaz canaz. Gel kit vereyim. Yok kitim yok.
Şimdi o animasyon hareketini yapacak.
Aynen aynen. Aga be. Neyse arkadaşlar sekiz killimiz var. Ben öldüm.
Ay.
İkisinden vurdun. Ya sen nesin ya?
Şimdi vurdun da sana nasıl finishledi?
Beni arkadaki finish attı bana. Neyse neyse, sen istiyorsan atla bir M dört falan getirsin ama diyeceğim de sen uzaksın ya.
Pardon ya.
Tamam gel gel, çok iyi. Ya bu hep arkadaşlar çok iyi bir oyuncu ya. Ama güzel sekiz killim var bu arada. Gayet güzel başladık arkadaşlar. Like abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim derken. Aha yukarıdakiler. Mik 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 mik. Burada iki kişi aldım ha. Happy happy geliyorlar. İki kişi daha geldi happy. Bunlar beni var ya.
Geliyorum yanına.
Ben birini baydım.
Çok iyisin.
Oo bunlar farklı takım.
Oo, çok kritik.
Bunları da bir oynayalım bakalım. Bunlar uçmaya gelmiş. Bak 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 bak.
Ha.
Yukarı çıkıyoruz mu?
Evet, sen nasıl istersen. Bu- Bunu neyse.
Ay ölüyorum. Çık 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 oğlum, öleceğim. Oha senin de canın az.
<laughs>
Oğlum <laughs> ikimiz de ölseydik var ya. Ne verdi Jaser'de?
Ne verdi? Oy çok iyi.
Arkadaşlar bu arada on üç killimiz var, gayet güzel. Şöyle şunları patlatalım. Epi bizi olaya sokmadan. Aa gel şuradan beş el alalım. Gel gel. Ya şu yukarıdakini Allah aşkına vuralım ya. Hiç sevmiyorum ya.
A few moments later.
Hadi gidelim oğlum, gidelim.
Ya adam gelmedi lan buraya.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Diğerine gidelim mi?
Bilmiyorum ki gitsek var ya şu an orada.
Attığı yere bak ya.
Üf, ama araba var var iki tane araba var hatta. Arkadaşlar yukarıdan atladık çünkü hiç kimse gelmedi. Arkadaşlar bu tarafa da drop düşüyor. Oraya gidelim bakalım. Gel gel kaskı çelip çekelim ya. Oy oy M G üç M G üç.
Bu adamlar nerede kardeşim ya? Almadın mı?
Yok mu M G üç alıyorum bu arada.
Al al.
Bir değişiklik yapalım ya. Durdum tepede.
Buggy ama yok yok gidiyor.
Sıkıntı yok.
Durdu.
Aha gördüm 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 gördüm. Hayır hayır.
E, buggy'ye binip tekerden almaya çalışıyorum ama al diyorum hemen.
Arabayı al, arabayı al.
Arkada da şuradan bir buggy geçiyor.
Marked a location.
Hayır hayır. Kili çaldım bu arada, beni sol sıktı bana.
Aşağının kilini çaldım.
Nak ister misiniz?
Sis atsana bana bir tane. Tamam bekle, geliyorum sana. Ay nasıl yemedi o? Bekle bekle.
Çok iyisiniz.
Bekle, mermimi değişmem lazım.
Bir tane daha motor geldi oradan. Çok iyisin.
Ne ala?
Çok iyisin be.
Ay!
Helal.
Mermim kalmadı, yedi altmış iki. Arka.
Arkadan araba geldi. Aldınız onu beyefendi. Çok iyisin be.
O da öldü. on B güç neymiş?
Üstteki yılanlıyor büyük ihtimal. Şurada.
Bak bitti.
Bak.
Hayır hayır yapma.
Sol geldi. Sol. Solun solun.
Hayır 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 ya. Abi bak.
Vuracağım diye saldım ya.
Ya arkadaşlar çok güzel maç falan da. Adamlar gelmedi gelmedi gelmedi. En sonunda hepsi bir anda geldi ya. Neyse arkadaşlar, güzel maç aslında, böyle yukarıda güzel kill falan aldım. Ee, yirmi dört killimiz var. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.